Bugün tabağımıza koyduğumuz domates 7 yıl öncekiyle aynı mı? Etin, sütün tadı neden değişti? Belki de daha kötüsü, artık sadece gıda değil, ilaç da tüketiyoruz. Antibiyotikler, hormonlar, tarım zehirleri ve katkılar. Modern gıda sistemine hoş geldiniz. Bu videoda gerçekleri açıklıyoruz. Tabağınızda ne var? Endüstriyel tarımın anatomisi. Geleneksel tarım binlerce yıl yerel tohumlarla yapıldı. Ama 20. yüzyılda verimlilik bahanesiyle her şey değişti. Kimyasal gübreler, pestisitler ve genetik müdahale tarıma egemen oldu. Ata tohumları verimsiz ilan edildi. Çiftçilere hibrit, laboratuvar üretimi tohumlar satıldı. 2 kat verim, iri parlak meyve, ilaçlara dayanıklı. Ama bu tohumlar kısırdı. Çiftçi her yıl yeniden satın almak zorundaydı. Tohum artık çiftçinin değil, şirketindi. Hormon ve antibiyotik gerçeği. Hayvanlara verilen RBG hormonu et ve süt verimini artırıyor. Ama hormon sadece hayvanda kalmıyor, sütle ve etle bize geçiyor. Bu da hormonal bozukluklara, erken ergenliğe ve bağışıklık sorunlarına yol açıyor. Ayrıca yüksek doz antibiyotik insanlarda direnç gelişimine ve bağırsak florasının bozulmasına neden oluyor. Hayvanı korumak için verilen antibiyotik sonunda insanı hasta ediyor. Katkı maddeleri ve raf ömrü. Süpermarket ürünleri neden aylarca bozulmuyor? Çünkü katkı maddeleri, koruyucular ve renklendiriciler kullanılıyor. Ekotları, tatlandırıcılar, kıvam arttırıcılar, renklendiriciler, sodyum nitrat, benzoat gibi kimyasallar bazı hastalıklarla ilişkilendiriliyor. Daha parlak meyveler, daha güzel kokular. Gerçeklikten uzak bir tiyatro sahnesi. Gıda gibi görünen ama gıda olmayan şeyler yiyoruz. Sağlık üzerindeki etkiler. Katkılı gıdalar sadece mideyi değil, tüm vücudu etkiler. Bağırsak florası bozulur. Hormon dengesi altüst olur. Obezite, diyabet, nörolojik sorunlar artar. Harvard Üniversitesi çalışmaları, katkı maddelerinin çocuklarda dikkat dağınıklığıyla ilişkili olduğunu göstermiştir. Ne yersek oyuz artık bilimsel bir gerçek. Çözüm, seçim bizde. Her kaşıkta seçim yapıyoruz. Ya bu sistemin parçası olacağız ya da çarkı yavaşlatacağız. Yapabileceklerimiz: Yerel üreticiden alışveriş, etiket okuyarak katkılardan kaçınmak, organik ürünleri tercih etmek, balkon tarımı, tohum takası ve en önemlisi ata tohumlarını korumak. Çünkü bu tohumlar geçmişin bilgeliği, geleceğin umududur. Bir ülke tohumunu kaybederse bağımsızlığını da kaybeder. Bilinçli tüketici sistemin en büyük düşmanıdır. Her lokma geleceğimizi şekillendiriyor. Çocuklarımıza bırakacağımız dünya toprakla mı inşa edilecek, laboratuvarla mı?
Şimdi soru şu, sen hala gıda yediğini mi sanıyorsun? Yoksa bir deneyin parçası olduğunu mu fark ettin? Bu video sana bir şey kattıysa paylaş. Gerçekleri öğrenmek için abone ol. Bu daha başlangıç.